4. ünite ilk sorusuyla beraberiz yine. Periyodik tablo ile ilgili geçmişten günümüze kadar yapılan çalışmalarda bazı gruplandırmalar yapılmıştır. Ancak döneminde modern periyodik sisteme benzeyen ve en ayrıntılı sınıflandırmayı Rus kimyacı Dimitri Mendeleyev yapmıştır. Mendeleyev günümüzde kullanılan modern periyodik tablodan farklı olarak elementleri atom kütlelerine göre sıralamıştır. Döneminde keşfedilmeyen ancak var olduğunu düşündüğü elementlerin periyodik tablosunda eksiyle göstermiş ve bu elementlerin kütleleri ve fiziksel özellikleri ile ilgili tahminlerde bulunmuştur. Mendeleyev 8 ya da 18 elementte bir element özelliğini tekrar ettiğini fark etmiştir. Bu metne bakılarak aşağıdaki sorulara hangisine cevap verilebilir denmiş sevgili arkadaşlar. Bakalım. A. Mendeleyev'in periyodik tablosunu oluştururken yapmış olduğu temel hata nedir? Evet. Burada bakacağız. Periyodik sistemle ilgili yapılan çalışmalarda gruplandırma yapılmasının faydaları neler olmuştur? Buna bir cevap bulamıyoruz zaten arkadaşlar. C. Mendeleyev'in ileriki zamanlarda keşfedeceğini düşündüğü elementlerin temel özellikleri nedir? Nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi de verilmemiş. Mendeleyev'in aynı gruptaki elementlerin hangi özelliklerinin birbirine benzediğini düşünmüştür. Bununla ilgili bilgi yok. A seçeneğine tekrar bakalım. Mendeleyev'in periyot tablosunu oluştururken yapmış olduğu temel hata nedir? Buna bakalım arkadaşlar. Temel hatamız neymiş? Diyor ki arkadaşlar, kimyacı Mendeleyev günümüzde kullanılan modern periyot tablodan farklı olarak elementi atom kütlelerine göre sıralamıştır. Atom kütlelerine göre sıralamak onun yapmış olduğu temel hata budur arkadaşlar. Şimdi bu nedenle arkadaşlar cevabımız bizim hangisine cevap verilebilir tarzında bir soru olduğu için cevabımız A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Aşağıda günümüzde kullanılan periyodik tablonun bir kısmı verilmiştir. Bir öğrencinin araştırması için inceleyeceği elementin bulunduğu gruptaki elementlerin tamamı oda sıcaklığında katı haldedir. Arkadaşlar bu arkadaşın inceleyeceği gruptaki elementlerin tamamı, elementi inceleyeceği gruptaki elementlerin tamamı oda sıcaklığında katı haldeymiş. Buna göre öğrencinin inceleyeceği bu elementlerin bulunduğu gruptaki atom numarası en büyük olan, yani periyot numarası en yüksek olana bakacağız arkadaşlar. Periyot numarası en yüksek olanına bakacağız. Element aşağıdaki hangisi olabilir diye soruyor. Bakalım sevgili arkadaşlar bu sorumuza nasıl bir yanıt alacağız. Sevgili arkadaşım, element numarası en büyük olana da bakacağız ama burada önce bir baktığımız zaman bunun bir metal olması gerekiyor. Oda sıcaklığının katı olması için ve içinde arkadaşlar civa elementinin olmaması lazım. Bu sıralamada civanın olmaması lazım. O nedenle metal grubunda dikkat edeceğim şey bu. Bir de periyot numarasında en yüksek olana bakacağız. Arkadaşlar fransiyum, ogamenyon ve bunlar ve radyum Bulunduğu grubun en yüksek atom numarasına sahip elementler. Ama arkadaşlar baktığımız zaman Fransiyumun bulunduğu bir A grubunda hidrojen var. O nedenle fransiyumun olması beklenmez. Çünkü o da sıcaklığında katı değil. Ogmenyumda arkadaşlar Ogmenyumda burada soy gazların bulunduğu bir grupta bulunur. Bu da olmaz. Arkadaşlar talyum da bu içerisine girmez. Çünkü niye arkadaşlar? Elementin atom numarası en büyük olan grubundaki atom numarası en büyük olan değil. Bakın burada arkadaşlar 3A grubunda ve 6. periyot 3A grubunda bulunuyor. Burada arkadaşlar radyum var. Radyum hem bulunduğu grubun en yüksek periyot numarasında hem de buradaki elementlerin 2A grubundaki elementlerin tamamı oda sıcaklığında katı halde bulunuyor. Yani metallerden oluşuyor. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda bir bölüm verilen periyodik sistemde BE, RB, CA, AL, A, AR ve IN sembolleriyle gösterilen elementlerin yerleri gösterilmiştir. Bu periyodik sistem parçasına bakılarak üzerinde yerleri gösteren elementlerle ilgili bazı yorumlar yapılmıştır. Bu yorumlarla ilgili aşağıda hangisi yanlıştır diye bize söylüyor arkadaşlar. Soruyor, sorumuz bu. A seçeneğine baktığımızda birinci yorum doğrudur. Birinci yoruma bakalım. Bulunduğu periyotta yalnızca kendisi gösteren element sayısı 2'dir. Yalnızca kendisi gösterilen berilyum olmuştur ve kalsiyum olmuştur. Birinci yorumda da ne diyor? Bulunduğu bir yalnızca 2'dir diyor. Bakalım birinci yorum doğrudur. Çünkü yalnızca berilyum ve kalsiyum elementlerinin bulunduğu periyotta başka bir elementin yeri gösterilmemiştir. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. B'ye bakalım. İkinci yorum yanlıştır. Bir periyot üzerinde en fazla 3 tane elementin yeri verilmiştir. Baktığımız zaman bir periyot üzerinde en fazla 2 elementin yeri verilmiş. İkinci yorum yanlıştır diyor seçenekte. Çünkü periyotlarda alüminyum ve argon element çifti gibi en fazla 2 elementin yeri gösterilmiş. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. C'ye bakalım. Üçüncü yorum doğrudur. Yoruma bakalım. Atom numarası en büyük olan element I, N yani IN ile gösterilen elementtir. İndiyum. Arkadaşlar indiyum elementinin bulunduğu yer itibariyle hem periyot numarası hem de periyot numarasına göre grup numarası hem de periyot numarasına göre baktığımızda arkadaşlar elementin atom numarası olarak en büyük olan element indiyumdur. Üçüncü yorum bu nedenle doğrudur arkadaşlar. Dördüncü yoruma bakalım. Dördüncü yorum yanlıştır. Bakalım dördüncü yoruma. Rubidium elementinin bulunduğu periyotta indiyum elementinin yeri de gösterilmiştir arkadaşlar. Bakalım. Evet, aynı periyotta ikisi de gösterilmiş sevgili arkadaşlar ama burada yanlıştır demiş. Bu nedenle cevabımız arkadaşlar yanlış seçeneği aradığımız için cevabımız Denizli D seçeneğidir.
Ezgi ödevi için yaptığı araştırmasında brom, tellür ve sezyum elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgilere ulaşmıştır. Buna göre brom, tellür ve sezyumun ait oldukları element sınıflandırılması aşağıdaki hangisinde sırasıyla verilmiştir? Arkadaşlar bakalım. Brom sanayide ve laboratuvarda yaygın bir kullanım alanı vardır. Oda sıcaklığında sıvı molekül yapılıdır. Arkadaşlar oda sıcaklığında eğer metal olsaydı sıvı molekül yapılı olamazdı. O yüzden broma biz arkadaşlar ametal kategorisine sokabiliriz rahatlıkla. Tellüre bakalım. Bakır ve çeliğe katılarak bunlara sağlamlık sağlar. Elektriği ve ısıyı iletemez, işlenebilir. Hem işlenebilir hem de elektriği ve ısıyı iletemediği için bazı özellikleri bakımından metallere, bazı özellikleri bakımından ametallere benzeyen elementlerden olan yarı metallere benzediğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Sezyuma bakalım arkadaşlar. Atom saatlerinin kullanı kırılgan değildir. Kolay şekil alması bunun metal olduğunu anlamını bize gösterir sevgili arkadaşlar. Bu nedenle sevgili arkadaşlar bunun da metal olduğunu gösterir. Ametal arkadaşlar yarı metal ve metal olmak üzere bu seçeneklerde bu sıralamanın yer aldığı seçenek D seçeneğidir arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle D seçeneğidir. Periyodik sistemin bir kısmı verilmiştir. Bu periyodik sistem parçası üzerinde bulunan sembolleriyle gösterilmiş 4 elementin özellikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre özellikleri verilen elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakiler hangisidir? Bakalım arkadaşlar. Üçgen, yarı metaller veya ametaller ile aynı grupta bulunmaz. O zaman 1A grubu yine 3A'dan başlayarak 8A grubuna kadar hiçbir grupta yer alamaz. Sadece 2A grubunda yer alır. 3. periyot elementi olduğuna göre de arkadaşlar üçgenin yeri sadece ve sadece sevgili arkadaşlar 3. periyottadır dediği için arkadaşlar sadece ve sadece şurada belirtilen 2A grubunda olması muhtemel yerdir. Başka da bir yerde olamaz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Yuvarlak daireye bakalım. Bulunduğu periyotta yalnızca bir yarı metal vardır. Bir yarı metal olan 6. periyot, ondan sonra 3. periyot ve 1. periyot var. Bakalım, devam edelim. Oda sıcaklığında molekül yapılı gaz haldedir. Bulunduğu periyot numarası 6 değildir. O zaman 6'yı eledik. Elimizde sadece arkadaşlar bulunduğu periyotta sadece bir yarı metal olduğuna göre sevgili arkadaşlar 4A veya 3A grubu kalacak elimizde. İkisini de işaretleyelim. İkisini işaretleyelim sevgili arkadaşlar yıldız için. Kareye bakalım. Kararlı yapıdadır. Burada soygazların herhangi bir tanesine bakacağız. Bulunduğu grubun en küçük atom numarasına sahip elementidir. Bakın burada soruda bütün bildiklerimizi aslında bir mantık sorusu ama bunu mantık sorusunu yapabilmek için periyodik sistem ve elementlerin yerleriyle ilgili bilgiye sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada kareye bakacağız. Karenin olduğu yerde 8A grubunun birinci periyotunda olmak zorunda. Yıldıza bakalım. Daire ile aynı kimyasal özellikleri gösterir. Gösterirse arkadaşlar aynı gruptadır. Bulunduğu periyot numarası Bulunduğu periyot numarası daireden bir eksiktir dediğine göre arkadaşlar, daireden bir eksik olabilmesi için 3 olamayacaktır. Ve burada arkadaşlar koyabileceğimiz periyot numarası sadece ve sadece burada ne olacaktır? İkinci periyotta şurada gösterdiğimiz yer, ikinci periyot 3A grubunda gösterdiğimiz yerde daire değil arkadaşlar, yıldızımız olacaktır. O halde sevgili arkadaşlar, atom numarasına göre sıralamaya baktığımız zaman şöyle bir sıralamamız olacaktır. Arkadaşlar kare küçüktür, küçüktür diye sıralayacağız çünkü arkadaşlar. Pardon. Kare küçüktür. Sonra bir alt gruptaki periyottaki yıldız sevgili arkadaşlar. Sonra yıldızdan sonra 3. periyotta olan üçgen yer alacaktır. Sonra da en son bu periyodun en sonunda en sağa yakın olanı sevgili arkadaşlar yuvarlak vardı. O halde arkadaşlar burada biz sıralamamız kare küçüktür yıldız küçüktür üçgen küçüktür daire sıralamasını yapacağız. Cevabımız bu nedenle buna uygun sıralama uygun olan B seçeneğidir arkadaşlar. Bir araştırmacı özelliklerini bilmediği 3 farklı K, L ve M elementleriyle ilgili iki ayrı düzenek ile deney yapıyor. Buna göre K, L, M elementleriyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bir fark özellik verilmiş. K, L, M maddelerin büyüklükleri ve şekilleri aynı. Yani arkadaşlar burada büyüklükle veya şekille ilgili bir farklılık düşünmeyin. Onunla ilintili bir durum yok. Siz sadece elementlerin farklılıklarıyla ilgili düşünün diyor. Birinci düzeneye bakalım. Basit bir elektrik devresi hazırlıyor. KLM elementlerin devreye seri olarak bağlanıyor. Devredeki ampulün K'da az, L'de çok parlak yandığını, M'de yanmadığını görüyor. Arkadaşlar tekrar edelim. K'da az yanıyor. L'de çok parlak yanıyor. En iletken arkadaşlar L. Ondan sonra K. Ondan sonra da M'de yanmıyor. M'de iletkenlik yok. İkinci düzeneye bakalım. Bu elektrik iletkenliği. Birinci düzenekteki elektrik iletkenliği. İkinci düzeneye bakalım. 3 ayak üzerine konulmuş KLM cisimler ısıtılıyor. KLM cisimlerin üzerine mum konuluyor. Mumun eriyip erimediği, eridiyse miktarı not alınıyor arkadaşlar. Şimdi ısı iletkenliği ve elektrik iletkenliği direkt olarak doğru orantılı olmasa bile cisimlerin elektrik iletkenliği ve ısı iletkenlikleri arasında bir benzerlik vardır. Buna göre bu soruyu çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar A seçeneğine bakalım. Biz burada doğru olanı bulmaya çalışacağız. İkinci düzenekte K ve L maddelerin üzerlerinde bulunan mumların erimesi beklenir. K ve L'nin çünkü niye? Elektrik iletkenliği oldukları için ısı iletkenliği olması kafada canlanıyor. Evet. Çünkü periyodik sistemin en sağında bunun elementleriyle aynı sınıftadırlar. Yani pardon, şimdi burada ne var? Tam eritmesi beklenen en sağında bulunanlar arkadaşlar bildiğimiz gibi ametaller. Yani soy gazlarda var. Bunlarla aynı grupta değiller. Aynı özellikle değiller ama ısı ilettikleri için, elektriği ilettikleri için ısı iletmeleri bekleniyordu. Ama çünküsü yanlış arkadaşlar. Nedeni yanlış çünkü. Cevabımız A değil. A yanlış. B'ye bakalım. Birinci düzenekte ampulün devreye L elementi bağlıyken daha fazla ışık vermesi K ve M elementlerin ametal sınıfta olmadıklarını ispatlar. Yani bu böyle bir şey, <laughs> yani L elementinin ne olduğuyla K ve M'den bir ispatı yapılamaz arkadaşlar. Bu nedenle yanlıştır. C'ye bakalım. Kurulan düzenekler K, L ve M maddelerin yarı metal olmadıklarını ispatlar. Neden? Çünkü ampul ışık vermiştir. Bu durumda mumların erimeleri beklenmez. Hayır, açıklamada yanlış arkadaşlar. Bunun nedenine giden açıklamada yanlış. Ve buradaki neden de yanlış aslında arkadaşlar. D'ye bakalım. Kurulan düzenekler ile maddelerin hangilerin ametal, hangilerin metal olabileceği belirlenebilir. Bakın arkadaşlar burada ne var? Burada ne vardı? Burada hangisinin ne olabileceği belirlenebilir. Burada ne olduğu belirlenebilir denmiyor. Ametal olduğu belirlenebilir, evet. Çünkü niye? Burada hangisinin elektriği ilettiğini bulabiliriz. İletmeyenlerde de ametal olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu nedenle M maddeleri üzerinde bulunan mumun erimesi beklenmez. Niye? Bu M'nin elektriği iletmediğini biliyoruz ve böylelikle ısıyı da iletmeyeceğini kafamızda canlandırabiliriz. Bu nedenle sevgili arkadaşlar cevabımızın D olduğunu söyleyebiliriz. D'de yer alan ifadeler doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. İngiliz kimyacı John Newlands döneminde bilinen 62 elementi atom kütlelerine göre sıralamış ve elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri her 8 elementte bir farklılaştığını görerek bunu müzikteki oktavın 8. sesi gibi bir çeşit tekrarlarının olduğunu ifade etmiştir. Çalışmaları oktavlar kanunu olarak da bilinmektedir. Elementleri ilk defa atom numarası veren Newlands'ın çalışmalarının özetlediği konuşmasının bir kısmı şu şekilde: Elementler eşdeğerlerine göre düzenlenirse aynı gruptaki elementlerin aynı yatay çizgide oldukları görülür. Belli sayı aralıklarındaki peş peşe dizilen elementler benzer özellikler gösterir.
Bu ilişkinin Octav yasasını çağrıştırdığını öngörüyorum diyor arkadaşlar. Bu metne bakılarak John Newlands'ın periyodik tablo çalışmaları için yapılan aşağıdaki yorumlar hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada gösterdiği ve anlattığı tablosuna baktığımız zaman bugünkü grupla benzerliklerinin olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Yani grup şu andaki periyot sistemde gruplandırmalar yaparken arkadaşlar, grup kurarken gruplarda bulunan elementlerin aynı kimyasal özellikleri gösterebileceğini çok rahat biliyoruz arkadaşlar. Cevabımıza bakalım bu nedenle sevgili arkadaşlar. Yanlış olanı bulmamız lazım. A'ya bakalım. Periyot tablo oluşturulurken elementlerin fiziksel özelliklerinin de benzerlik gösterdiğini belirtmiştir. Evet, sadece kimyasal değil fiziksel özelliklerine benzerlik gösterdiği vurgulanmış Newlands tarafından arkadaşlar. Bu nedenle bu seçenekteki ifade doğrudur. Elementler modern periyot tablo oluşturulmasında da kullanılan element özelliğine göre sınıflandırılmıştır. Modern atom tablosunda ne vardı arkadaşlar? Biz burada proton numarası kullanıyoruz. Burada ise ne kullanmış arkadaşlar? Atom numarası vermiş bunlara. Ama tabi Octave'ın ses bir çeşit tekrarların olduğunu ifade etti diyor arkadaşlar. Her 8 elementteki bir gruplara ayırmış. Burada bizim 8'deki her 8 elementten sonraki gelen elementin kendi benzer özellikler gösterebildiği de var, göstermediği periyodik tabloda yerleştirmeler de var. Bu nedenle sıralamada sırf o şekilde yapıldı demek yanlış olur. Bu nedenle bu cevabın, bu seçenekteki cevap ifade yanlıştır. C ve D neden doğru bakalım. Elementlerin özelliklerinin belli aralıklarla tekrarlanması farklı bilimlerle de ilişkilendirilmiştir. Evet, müzik bilimiyle de ilişkilendirilmiş. Oluşturulan her bir grupta yer alan elementlerin benzer özellikler göstereceği belirtilmiş. Evet, aynen bu durumdan da bahsedilmiş metinde sevgili arkadaşım. Bu nedenle B seçeneğindeki ifadeye ulaşmamız mümkün değil. B seçeneği yanlıştır. Doğru cevabımız bu nedenle yanlış aradığımız için B seçeneğidir. Okan ödevi için X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili araştırma yapacaktır. Bu elementlerin bazı özellikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre elementlerin periyodik tablodaki yerleri aşağıdakiler hangisine verildiği gibi olabilir. Arkadaşlar tek tek bakalım. Periyodik tablo örnekleri de verilmiş. Bunları yerleştirmeye çalışalım kendi bilgimizle. X element oda sıcaklığında gaz halde bulunur. Arkadaşlar burada 1A grubu birinci periyotları bir kere kendimize rezerve edelim. Burada olabilirler diye düşünerek. Ama öte yandan bunun dışında arkadaşlar bulunabileceği yerler olarak arkadaşlar şöyle bir sınıflandırma yapabiliriz. X elementi için. Yani X elementinin bulunacağı yerle ilgili sadece şunu söyleyebiliriz. Metal olamaz. Oda sıcaklığında gaz halde bulunamaz çünkü arkadaşlar metaller. O nedenle metalin yerine denk gelen X elementinin yerleştirildiği tablo kabul edilmeyecek arkadaşlar. Bunu Buna göre işlemi yapmamız lazım. Y elementi ısı iletemez diyor. Y elementi ısı iletemediğine göre yine metal değil arkadaşlar. Y elementinin metal olduğu seçenekleri eleyeceğiz. Burada Y elementi gördüğümüz gibi burada ametal. O nedenle A seçeneğini eliyoruz. Burada metal olarak sınıflandırılmış. Z elementi ametaldir. Z elementinin ametal olduğu bakalım arkadaşlar. Evet, aslında bunlardan A ametal mi? Evet, halojen burada ametaldir. Evet. Yine Z elementi soygazdır. Yine ametaldir. Z elementinden bir eleme yapamayacağız. Devam edelim. T elementine bakalım. T elementi yarı metaldir diyor. T elementinin yarı metal olması için arkadaşlar bir kere buralarda olmaması lazım. Koyduğumuz zaman arkadaşlar T elementinin baktığımız zaman evet bu şekilde şu gösterdiğim kırmızıyla çizdiğim bölgede yarı metaller bulunuyor. Bu nedenle buradaki bölgede T elementinin bulması gerekir. Z elementi burada yine ametaldir. Bu nedenle olabilecek grafik periyodik tablo arkadaşlar C seçeneğinde olabilir. Yani bu elementlerin yerleri C periyodik tablosunda gösterildiği gibi olabilir. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Zeynep öğretmen uyguladığı etkinlik için 4 parçaya ayırıp bölmelendirdiği periyodik tablo kesitini sınıfın tahtasına yapıştırmıştır. Zeynep öğretmen bu etkinlikte kullanmak için öğrencilerinden ön yüzün elementin sembolünün, arka yüzün elementi tanıtıcı bilgilerin yazılı olduğu bilgi kartları hazırlamalarını istiyor. Öğrencilerin hazırladıkları kartlar aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencilerin yaptığı aşağıdaki yorumların hangisi yanlıştır arkadaşlar? Bakalım. R ve S kartlarında belirtilen elementlerin yeri aynı bölmede bulunabilir. Bakalım R'ye ametaldir denmiş. S'de yarı metal. Ametal ve yarı metaller 3. grupta, 3. Sınıflandırmada, 3. bölmede olabilir. Bu ifadeye ulaşabiliriz. B'ye bakalım. T kartına belirtilen elementin yerinin kesin olarak bulunamayacağı bölme bilinebilir. T kartında ne vardı sevgili arkadaşlar? Kesili yerleri mat görünümlüdür. Oda sıcaklığında katı haldedir. Evet, oda sıcaklığında katı halde metaldir. Metallerin yerinin kesin olarak bulunamayacağı yer bilinebilir. Bu nedenle B seçeneği doğrudur diyoruz. C'ye bakalım. S ve P kartlarında S kartında yarı metal var. P kartında elektriği iletemez var.
P kartlarına belirtilen elementlerin yeri aynı bölmede bulunamaz denmiş. Ama elektriği iletemez ametaldir. Pardon, elektriği iletemez yarı metaldir. Yani ametallerle yarı metallerin beraber bulunacağı bir sınıflandırma yapılmış. Üçüncü karttaki yerlerde mesela bunlar pekala bir araya gelebilir. Bu nedenle arkadaşlar burada bulunamaz denmiş ama bulunabilir. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. P kartına belirtilen elementin yeri numaralı 4 bölümün 3'ünde olabilir. P kartına bakalım. Elektriği iletemez. Evet, ametal 1A'da olabilir. Ametal 2'de olmaz. Ametal 3'de olabilir. Ametal 4'te olabilir. Bu da doğrudur bu nedenle arkadaşlar. Bizi yanlış olanı aradığımız için sevgili arkadaşlar yanlış olan C seçeneğidir. Bu nedenle bizim doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir grup öğrenci elementlerin periyodik sistemdeki yerlerini tahmin edebildikleri bir oyun tasarlıyorlar. Bir karton üzerinde farklı kısımlarını sarı, kırmızı, lacivert ve gri renge boyadıkları periyodik sistemi temsil eden aşağıdaki şekli çiziyorlar ve özellikle verilen bazı elementlerin yerlerini bu şekil üzerinde tahmin etmeye çalışıyorlar. Yerleri tahmin edecek elementlere ait özelliklerin verdiği liste ve öğrencilerin bu elementlerin bulunabileceği yerlerle ilgili tahminleri aşağıda verilmiş. Buna göre verilen periyodik sistem şeklinde X, Y, Z ve T elementlerin bulunabileceği kısımlarla ilgili en doğru tahmini yapan öğrenci aşağıda hangisidir? Bakalım arkadaşlar, X elementi oda sıcaklığında katı haldedir. O halde metal mi diye bakıyoruz. Kırılgan ve yarı metal değilmiş, kırılganmış. Metal olsaydı kırılgan olmazdı. O yüzden metal değil ve oda sıcaklığında katı. <clears throat> Metal olmayıp oda sıcaklığında katıysa o zaman sarı olmayacak, gri de olmayacak arkadaşlar. Bu X elementinin yeri. O şekilde düşünmek lazım. X elementini sarı veya griye yazan arkadaşlar İlhan ve sevgili arkadaşlar İlhan ve Oktay bu nedenle tahminler arasında yer almayacaktır arkadaşlar. Okuyalım. Y elementi elektriği iletemez ve atom numarası X ve T elementlerinden büyük, Z elementinden küçüktür. Z elementinin bulunduğu kısımda yarı metal bulunmaz. T elementin atom numarası X, Y ve Z'ye göre en küçüktür. Arkadaşlar buraya baktığımızda, buradaki ifadeleri okuduğumuzda Aynur'un tahmininin de olmayacağını görürüz. Büyüklük küçüklüklere de bakarak arkadaşlar en yakın en güzel tahmini Fatih'in verdiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar cevabımız bu nedenle Fatih'tir. B seçeneğidir.